Almanya'da emlak ticareti neden avantajlı? Şimdi para, bir kere para birimini bir önce bir değerlendirmemiz gerekiyor. Yani para nedir? Bir marketten elmayı, portakalı nasıl satın alıyorsanız parayı da sonuçta satın alıyorsunuz ve para da bir üründür. Parayı sadece satan market değil, bankadır. Dolayısıyla Almanya'da da para çok uygun şartlarda alınabiliyor. Mesela örneğin şu anda bizim yüksek bulduğumuz faiz oranı yüzde dört ve bu yıllık bazda, yani yıllık yüzde dört ile parayı satın alabiliyorsunuz. Dolayısıyla burada da emlak ticaretine girdiğiniz takdirde almış olduğunuz kredinin bir karşılığı, yani bir ipoteği olduğundan dolayı sonuçta karşıda bir proje var, bir konut var. E, belirli bir garanti bankaya karşı zaten teşkil etmiş oluyorsunuz. Dolayısıyla burada bankanın sizden talep ettiği bir yüzde yirmilik bir öz sermaye. Bu yüzde yirmilik öz sermaye sayesinde proje hacminin yüzde seksenini kredilendiriyorsunuz. Dolayısıyla bir projede yüzde yirmi kar yapsa, proje hacmi üzerinden hesaplarsak, e, sizin sermayenize endeksli yüzde yüz kar oranına tekabül ediyor. Şimdi Almanya'da şirket kurulduğu anda hemen oturma izni alınabilecek diye bir kaide yok. Şirket kurduktan sonra mutlaka tabii ki oturuma başvurma hakkınız var. Ancak Almanya'nın benim dışarıdan gördüğüm kadarıyla değerlendirmesi şöyle. Bu kişi, oturuma alacak olan kişi bana masraf mı değil mi? Önce bunu sorguluyor. Şimdi dolayısıyla siz şirket kurduğunuz andan itibaren yeni bir şirketsiniz. Kaç personel çalıştıracaksınız? Hangi yatırımlarda bulunacaksınız? Ne kadar bir yatırımda bulunacaksınız? Ve neden Almanya'da bir şirket kuruyorsunuz? Bunları araştırması gerekiyor ve bu konularda da ikna olması gerekiyor. E, dolayısıyla yeni sıfır içerisinde herhangi bir hareketin olmadığı bir şirkette de bunları tespit edemiyorlar. Dolayısıyla şirket kurulur kurulmaz bir oturmaya başvurmak pek de akıllıcı bir şey değil. Nasıl olur? Siz burada şirketinizi kurarsınız. Şirketinizi kurduktan sonra bir senelik, bir buçuk senelik bir faaliyet gösterirsiniz. İlk bilançonuz çıkar. Dolayısıyla burada Kalkınma Ajansı ve Ticaret Odası bunu değerlendirir. Yani burada ne kadar bir ciro yapmışsınız, kaç personel çalıştırmışsınız gibi burada belirli bir emniyet gördükten sonra başvurmanız daha akıllıca olur. Bu şekilde oturuma başvurabilirsiniz. Şimdi dediğim gibi yani bir, bir buçuk sene sonra siz başvurduğunuz takdirde bir fizibilite çalışması yapılıyor. Bu fizibilite çalışmasıyla birlikte ticaret odası, yani yabancılar dairesine başvuruyorsunuz. Ancak onlar da sizin bu fizibilitenizi bütün artık şirketinizle al- alakalı ticari sicil kayıtları, sizin kendi kişisel bilgileriniz, bunlarla birlikte başvuruda bulunuyorsunuz. Bu bilgiler paralelinde ticaret odasına ve kalkınma ajansına gönderiliyor. Yani Bunların da onayı olduğu takdirde tekrar yabancılar dairesine geri bir onay geliyor. Bu onaydan sonra siz oturmayı alabiliyorsunuz. Bu da nedir? Başvuru süresinden sonra herhalde bir dört beş aylık bir süreçtir. Ama burada bu arada şirket kurmuş olduğunuzdan dolayı aynı zamanda şirketin genel müdürlüğünü de kendiniz yapabiliyorsunuz ve burada ikamet edebiliyorsunuz. Yani vizeyle ikamet ediyorsunuz. Şirketiniz olması sebebiyetiyle. Vatandaşlık süreci önce oturma aldığınız takdirde zaten önce bir süreli oturma veriyorlar. Yani bu bir yıl, iki yıl olabiliyor. Tamamında beş yılı doldurduktan sonra direkt vatandaşlığa da başvurabiliyorsunuz. Ancak bununla ilgili de şu anda yasal çalışmalar var parlamentoda. Şayet burada bir değişiklik olacak olursa yani burada daha da vatandaşlığa geçme konusunda kolaylık sağlanacağı söyleniyor. Ancak detaylarını biliyorum desem doğru olmaz. Yani şimdi siz burada bir şirket kurdunuz. Bir yıl, iki yıllık bir bilançoyu sergilediniz ve oturma iznine başvurdunuz. Üçüncü yılda diyelim ki süreli bir oturum aldınız. Üçüncü, dördüncü yılda herhangi bir sebepten dolayı şirketiniz artık faal değil. Burada da bu kez şirketinizi kapatmak zorunda kalır. Ona rağmen Almanya'da kalmak isterseniz bu kez farklı bir yasa devreye giriyor. Bu da nedir? Türkiye'deki tahsiliniz ve mesleki eğitiminiz baz alınarak o alanda burada herhangi bir yerde bir şirketle anlaşıp normal bir çalışan olarak bir işçi sıfatıyla girerseniz bu kez burada yine kalma olasılığı yüksek. Yani bu konuda daha fazla bir bilgim söz konusu değil. O da niye söz konusu değil? Çünkü bu daha çok çalışan, işçi yasası olduğu için e ben de daha çok iş adamlarıyla haşır neşir olduğum için veya iş adamlarına yönelik danışmanlık hizmeti verdiğim için bu konuda biraz basit. Şirket açmadan herhangi bir oturuma başvurma gibi bir özelliğiniz yok. Yani orada yine e, dediğim gibi üniversite mezunuysanız burada da aranan bir sektörse mesela örneğin son dönemde ne yaptılar? İşte bu sağlık sektörüyle alakalı büyük bir talep vardı. O alanda da bir meslek sahibiyseniz buraya gelip gayet normal bir şekilde burada da bir iş yeri bulmuşsanız oturumunuzu alabiliyorsunuz. Şirketinizle istediğiniz işi yapabilirsiniz. Yani özel lisanslara ihtiyaç duyulmadığı sürece mesela bir banka statüsü değilse normal burada her sektörde faal olabilir şirketiniz, sıkıntı yok. Ama siz bakın Ayşe Hanım, siz şu anda bana sormuş olduğunuz sorularla daha çok işin oturma alma kısmına yönelik sorular soruyorsunuz. Bakın şöyle söyleyeyim. Eğer sadece hedef oturma almaksa bunun için şirket kurmanıza gerek yok Almanya'da. Yani esas hedef oysa. Ben ama başka bir, özellikle başka bir vurguda bulunmak istiyorum. Almanya'da şirket açmak şu anda şirket açmanın tam da zamanı diye düşünüyorum.
Yani Almanya'nın şu anda büyük bir tedarik sorunu var. Çin'le, işte Rusya, Çin bu karşılıklı yaptırımlardan doğan bir tedarik sıkıntısı var. Dolayısıyla Almanya için Türkiye gerçekten yeni bir tedarik limanı. Bunu değerlendirmemiz gerekiyor. Ha şimdi bunun akabinde tabii ki yani oturma izni almak için bir hak varsa e bunu da kullanırız. Ben de kullanırım bunu. Ama esas hedef şirket açmak istiyorsanız, yani Almanya'da para kazanmak istiyorsanız veya işinizi Türkiye'den buraya taşımak istiyorsanız, burada birlikte çalışmış olduğunuz şirketlere daha çok bir güvence vermek istiyorsanız burada bir şirketiniz olması gerekiyor. Artı şirketiniz burada faal duruma geldiği takdirde, önümüzdeki iki yıl, üç yıllık bir bilançoyu sergilediğiniz takdirde Alman bankalarından kredibilite notunuz da artıyor. Dolayısıyla bu kredibilite de biliyorsunuz Almanya'da faizler ne kadar yukarıya da çıksa şu an itibariyle ki biz yüksek buluyoruz. Yüksek faiz dediğimiz faiz oranı yüzde dört. Yani siz yüzde dörtle ticaret, burada ticaretinizi yürütebiliyorsunuz. Yıllık yüzde dört. Dolayısıyla bu avantajlardan yararlanmayı hedefleyerek Almanya'ya gelip şirket kurmak daha doğru olur. Öncelikle bir kere vizeye sahibi olmanız gerekiyor. Yani buraya gelebilmek için. Buraya geldiniz. İsterseniz bizim şirketimizi danışman şirket olarak görevlendirirsiniz. Biz bu hizmetleri veriyoruz. Belirli bir ücret karşılığında siz hiçbir şekilde hiçbir şey elinize dokunmadan tamamıyla biz üstleniyoruz bütün bürokratik işlemleri. Burada şirketinizin kurulması, noter randevusundan tutun sözleşmesi, açılış bilançosunun yapılması, tüm bu hizmetleri biz veriyoruz ve burada şirketiniz kuruluyor. Takriben şöyle söyleyeyim size, noterden randevuyu almamız ve şirketinizin kurulması takriben bir altı haftalık bir süreç. Şimdi bu soru bana çok geliyor. Almanya'da yüzde yüz kar oranları elde etmek mümkün mü? Evet mümkün. Neden mümkün? Şöyle mümkün. Bakın siz Almanya'da bugün emlak yatırımından tabii bahsediyorum şu anda. Ben o alanda uzman olduğum için ancak o alanda bazı bilgiler verebilirim veya daha sağlıklı bilgiler verebilirim. Şimdi Almanya'da emlak yatırımı yaptığınız takdirde az önce söylediğim gibi faiz oranlarından dolayı, faizlerin düşük olmasından dolayı burada kredibiliteyi kullanma gibi bir imkanınız var. Ve Almanya'da bir emlak yatırımına girdiğiniz takdirde, yani örneğin bir müteahhit olarak bir yatırıma girdiğiniz takdirde bankanın sizden istemiş olduğu öz sermaye proje hacminin takriben yüzde on beşi yüzde yirmisi kadar. Yani örnek veriyorum. bir milyon euroluk proje hacmi olan bir yatırıma giriyorsunuz. iki yüz bin euro öz sermaye koyuyorsunuz. Bir yıl sonra o gerçekleştirmiş olduğunuz projeden bir milyon iki yüz bin euro girdiniz olduğu takdirde, yani iki yüz bin euro kar yapmış oluyorsunuz. Yatırmış olduğunuz sermayeye endeksli iki yüz bin euro para kazanmış oluyorsunuz. Yani iki yüz bin euro yatırdınız, iki yüz bin euro para kazanmış oluyorsunuz. Bir proje, proje hacminin yüzde yirmisi kadar kar oranı göstermiyorsa fizibilitede zaten o doğru bir proje değil demek. E yüzde yirmide girdiğiniz takdirde sermaye endeksli yüzde yüz kar oranları mümkün.